Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Astor Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar yüz yirmi T L civarında kapanış yapmış bulunmakta. Yani yüzde bir nokta altmış birlik bir yükseliş kaydetmiş salı günü. Arkadaşlar salı gününün başlangıcı gene güzel gördüğünüz üzere on otuz civarlarına bakıyorum. E, kademesi olarak yüz yirmi üç nokta biri arkadaşlar denemiş. Gerçekten birçok yerde de zaten bu yüz yirmi üç noktasında duyuyorduk. Bu dirençte takılması e, yani bekleniyordu arkadaşlar. Bu dirençte takıldığı için de e, direnci aşamadığı için de arkadaşlar kademesi olarak da bu fiyatlara inmiş bulunmakta. Şimdi dirençte takılı kaldığı için de aşağılara doğru gelince arkadaşlar sökücü momentum indikatörü de bu şekilde karşımıza çıkmakta. Ben fazla bir şey söylemiyorum. Hala görünümde bir sıkıntı yok. Yeşil çizgi devam ediyor. Fakat destek dirençlerden bahsedip videomu sonlandıracağım. yüz on dokuz nokta yedi ve yüz on dokuz nokta bir arkadaşlar birinci desteğimiz. İkinci desteğimiz de yüz on yedi nokta altı ve şurada yüz on yedi nokta birde ikinci desteğimiz olarak karşımıza çıkmakta. yüz yirmi bir nokta altı, yüz yirmi bir birinci, de, birinci direncimiz, ikinci direncimiz yüz yirmi üç nokta iki, yüz yirmi iki nokta yedi, bunlar da ikinci direncimiz olmakta. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.